Değerli arkadaşlarım, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir videoyla daha karşınızdayım. Umarım videolarımı beğenip kanalımızı izlemeye devam edersiniz. Yayınlandığı günden itibaren Yusuf Bey'i başarılı oyuncu kadrosuyla izleyiciler tarafından tam tam bir başarmış sevilen dizimizin başarılı sevilen oyuncularından güzel romantik kareleri siz değerli izleyicilerimiz. Umarım topladığım kredilerin hepsini beğenirsiniz. Sizler de diziyle ilgili, sizin oyuncularımızla ilgili yepyeni videolardan anında ilk haberdar olmak istiyorsanız kanalımızı izleyebilirsiniz. Ben de izleyeceğim. Kanalımızda açı izlediğiniz için bize destek verdiğiniz için hepinize çok çok teşekkür ediyoruz arkadaşlar. İyi varsınız arkadaşlarım. Güle güle Hoşçakalın. Bir sonraki videolarımızda. Yine evet. evet.